Çağatay Akman'dan kadına şiddet. Eski sevgilisi Öykü Uslu'nun evini bastı. 22 yaşındaki şarkıcı Çağatay Akman, Cihangir'de eski sevgilisi Öykü Uslu'nun kapısına dayanıp aşağıya inmesi için ziline basarak taciz etti. Aşağı inen Öykü Uslu'ya Akman ve arkadaşları saldırdı. Çağatay Akman ve arkadaşlarının yaptıkları bununla da sınırlı kalmadı. Eski kız arkadaşının şikayeti üzerine karakola ifade vermeye giden Çağatay Akman'ın arkadaşları bir de gazetecilere saldırdı. Çağatay Akman kız arkadaşını taciz etti, şiddet uyguladı. Tek şarkıyla gelen şöhreti bile kaldıramadı. Gece Gölgenin Rahatına Bak şarkısıyla 2016 yılında ünlenen 22 yaşındaki şarkıcı Çağatay Akman'ın olaylı gecesi. Pek gündemde olmayan ve son olarak Benimle Söyle isimli şarkı yarışmasında gördüğümüz Çağatay Akman dün gece olay çıkarttı. Akman, Cihangir'de eski sevgilisi Öykü Uslu'yu kapısına dayanarak taciz etti. Eski kız arkadaşının şikayeti üzerine karakola ifade vermeye giden Akman'ın arkadaşları gazetecilere saldırdı. Haber 2021 yılına ait bayat haber, bilginiz olsun. Hoşçakalın, sağlıklı günler dilerim.